Herkese merhaba. Köpek Pedia'da bu video konumuzda ülkemizin unutulan, fazla da e, bilinmeyen bir ırkından bahsedeceğiz. Karadeniz Dağ Çoban Köpeği. Adında anlaşılacağı gibi bu köpek ırkı Karadeniz bölgesinde hayvancılıkla uğraşan kişiler tarafından e, dağlarda kullanılmışlardır. Koyun sürülerini, büyükbaş hayvan sürülerini korumak için. Zaten Karadeniz bölgesi de coğrafi olarak zaten dağlık bir bölge. Köpek ırkının en büyük özelliği tüy yapısından ve fiziksel yapısından dolayı bölgeye çok iyi adapte oldukları için Karadeniz'in hem soğuk hem yağmurlu iklimine çok iyi adapte olmuşlardır. Bu iklime çok dayanıklıdırlar. Hatta bir dönemler, çok eski bir dönem değil bu. İşte belli çoban köpek ırkları Türkiye'de çok popüler hale getirildi. Ya da yurt dışından gelen köpek ırkları, işte oranın e, sürü sahipleri o köpek ırklarını getirmeye çalıştılar sürülerinin başına. Fakat zamanla gördüler ki bu, bu köpek ırkları bu iklimlere dayanamıyorlar. E, dayanamadıkları için de tekrar e, Karadeniz Dağ Çoban Köpeği'ne dönüş yaptılar. Bu köpekler cidden sinirli köpeklerdir, çok agresif köpeklerdir. Bölgesine, sürüsüne giren her şeye çok ciddi anlamda saldırırlar. Korkusuzdurlar. Kurtlarla ya da, ya da ayılarla üstünlük onlarda olmasa bile e, kavga etmekten ya da savaşmaktan çekinmezler. Bunun için ölmeye bile göz alan köpeklerdir. Bu köpeklerin boyutları seksen beş santimetreye kadar çıkabilen köpekler. Kiloları da <clears throat> elli beş altmış civarındadır. Bu da onları çok iyi bir iş köpeği yapar. İklimlere karşı çok dayanıklı oldukları için sağlıksal problemleri olan köpekler de değildir. Ama bu köpekler maalesef bizim milli değerimiz olmasına rağmen son birkaç yıl dışında hiç önemsenmemiştir. Bu yüzden de soyları tükenme tehlikesinden karşı karşıya kalmıştır. Allah'tan o bölgede yaşayan bu köpeklere sahip çıkan belli kişilerin sayesinde kurtulmuştur. Onların kim olduğunu bilmiyorum ama o insanlara buradan teşekkür etmek gerekir. Yabancılar kendi e, bir özelliği, fazla bir özelliği olmayan köpeklerini göklere çıkarırken bizim bu şekilde çok orijinal, çok dayanıklı, bölgeye çok adapte olan bir köpeğimizi bu kadar göz ardı etmemiz Ee, çok yanlış bir duruma yol açmıştır. Eğer az daha müdahale edilmese bu köpekler yok olacaklardı. Hani bizdeki biraz da yabancı hayran, hayranlığından kaynaklanan sorunlar. Ama yapacak bir şey yok. Artık gene daha çok sahip çıkılmaya başlandı. Daha çok da bu köpek ırkının tanıtılması gerekiyor. Bu, kö-, bu, bu köpek ırkı genellikle Trabzon, Samsun, Rize, Artvin bölgelerinde çok yaygın olan köpek ırkı. İnşallah bundan sonra çok daha yaygınlaşıp nesilleri çok daha fazla sayıya ulaşacaktır. Videomuz bu kadar. Bu köpek ırkı hakkında mutlaka sahipler, sahibi olanlar yorumlar bölümüne ırkın özellikleri hakkında yazılar yazsınlar. Bu çok önemli. Çünkü e, kendi tecrübelerini aktarırlarsa videoyu seyreden, bu ırkla ilgilenen ya da köpeklerle ilgilenen herkes bu köpekler hakkında bilgilere sahip olmu-, olmuş olur. Çünkü internette ya da başka yerde çok fazla bilgi yok maalesef bu köpekler hakkında. Şimdiden teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.